Merhaba sevgili dostlar. Bilge Kedi kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda kendi yazdığım kurguları sizin için seslendiriyorum. Hikayelerimi okumak isterseniz inkspired üzerinden erişebilirsiniz. Ayrıca Instagram'da da Bilge Kedi ismiyle beni takip ederek daha fazla içerik ve güncelleme alabilirsiniz. Çayınızı, kahvenizi alın, arkanıza yaslanın ve hikayelerin tadını çıkarın. Keyifli dinlemeler. on ikinci Bölüm Boyut Perdesi. Şimdi sana bu konuda yardım edecek olan hocanla tanıştıracağım, dedi ve seslendi. Hocamız lütfen gelir misiniz? Bu sırada içeriye oldukça heybetli ve vakarlı duran biri girdi. Herkes ona saygı ile selam verdi. Bay Martin River'a dönerek, yeni hocan seni bu yolculuklar için eğitecek. Kendisi ilk Müslüman olan cinlerden birinin torunudur. Adı El Ahkam'dır. Büyük dedesinin ismini almıştır. Şimdi sizi yalnız bırakacağız, dedi. Ardından herkes odadan çıktı. Büyükanne zaten çocukluğundan beri River'a cinler ve meleklerle ilgili pek çok konuda altyapı hazırlamıştı. Olanlara tam da bu yüzden pek şaşırmamıştı. El Ahkam River'ı kısa bir süzdükten sonra oturmasını söyledi ve anlatmaya başladı. Anne ve babanın trajik bir sonla biten düğününden on gün önce neler olduğunu bilmek istersin sanırım, dedi. Sonra dudak büküp, gerçeği istemesen de bilmek zorundasın. Onun için oradan başlayacağız, diye devam etti. Şimdiye kadar aldığı eğitimler ve çalışmalar ile ruhani ve bedensel olarak herhangi bir sorun olacağını düşünmediği için El Ahkam o anda River'ı bu yolculuğa çıkmasında bir sorun görmedi. Sonrasında ellerini River'ın gözleri üzerine koyup tılsımlı sözleri fısıldadı. Eller gözlerinin üstünden kalkınca etrafa ve sonrasında tanımadığı on kişiye yakın bir topluluğa baktı. Daire şeklinde hizalanan bu mecliste herkes başta taht gibi konumlandırılmış yerde duran kişiyi saygı ile dinliyordu. Duvarlarında değişik ejderha ve şeytan motifleri olan bu toplantı meclisinin oldukça zengin birine ait bir malikane olduğu mobilyalardan ve ahşap işlemelerden kendisini belli ediyordu. River etrafı incelemeye devam ederken mecliste bir konunun detayları hakkında büyük bir ciddiyetle konuşulduğunu fark etti. El Ahkam River'a doğru eğilerek fısıldadı.
Başta duran kişi Samuel Clark. Kendisi senin büyük baban olur. Yanındaki ise Lord Harold. Onun arkasındaki kızı Mary. Sonrasında diğerlerini de kısaca tanıttı. Ama River bu üçlüden gözlerini alamıyordu. Büyük babası annesinin ve babasının ölüm emrini veriyordu. Ama River bunun sebebini anlayamıyor, kendi çocuğunun ölüm emrini nasıl verdiğini anlamakta zorlanıyordu. O esnada baskının detayları iyice konuşuldu. Lord Harold Samuel Clark'a dönüp, "Efendim, oğlunuz için bunu istediğinize emin misiniz?" diye sordu. Samuel ise gayet rahat bir şekilde, "Ne yani, sana kızını öldür desem geri mi duracaksın? Ya da Mary'e babanı öldür desem yapmayacak mı? Kutsal Efendimiz bunu istiyor. Öyleyse olacak" dedi. Lord Harold kızına üzgün bir şekilde baktı. Mary de babasına neyin içindeyiz der gibi bir bakış attı. Bir süre daha baskın için plan yapıldıktan sonra dağıldılar. Lord çıkarken kızının bileğinden yakaladı. "Konuşmamız gerek" dedi. Mary ise telaşlı bir şekilde, "Burası yeri değil babacığım. Ayrıca şimdi işim var. Döndüğümde konuşuruz" deyip hızla atına binip yeşim ormanına sürdü. Ancak bu sırada Samuel de oturduğu tahtın arkasında bulunan geçitten çoktan geçmiş ve ortadan kaybolmuştu. River kimi takip edeceklerini şaşırdı ve "Peki kimin arkasından gideceğiz?" diye sordu. El Ahkam Samuel'in dedi ve yine sezdirmeden takibe başladılar. Ama ne hikmetse Samuel de yeşim ormanının belireceği yere gelmişti. Farklı yollardan fakat aynı yere gelen Mary ve Samuel. Mary onu görmüştü. Fakat Samuel o büyük kibrinden izlendiğini fark bile etmemişti. River El Ahkam'a "Peki ya şimdi ne olacak?" der gibi baktı. Ahkam ise sadece başı ile beklemesi gerektiğini belli etti. Nasıl olsa çok geçmeden bunun yanıtını hem Mary hem de River öğrenecekti. Samuel gür ve kendinden emin bir sesle "Sky" diye bağırdı. Karşısındaki sıradan ve normal duran ormana. Sonrasında bir kere daha bağırdı. Ama orman bir türlü ortaya çıkmıyordu. Mary ise içeriden ne olacağını merakla beklerken aynı şekilde River da tedirginlikle bekliyordu. Sky ise çağrıları duyuyor ama beklesin bakalım iblisin uşağı diyordu. Bu bekleyişten Samuel pek de sıkılmamış, aksine gittikçe eğleniyor gibiydi. Birkaç sesleniş ve alaycı imalardan sonra ağaçların gövdelerinden etrafa bir sis yayılmaya başladı. Gökyüzünde ise bir çember belirdi.
Ardından orman içindeki orman belirmeye başladı. Samuel nihayet dedi ve ormandan içeriye girdi. Etrafına bakınırken sisler dağıldı ve Samuel mağaraya doğru ilerledi. Bu tekinsiz misafire odaklanan Sky ne Mary'i ne de River'ı fark etmemişti. Ya da bundan El Ahkem'in rolü vardı. Bunu nasıl olsa öğreneceklerdi. Sky oturduğu yerden hiç kıpırdamadan Samuel Clark'a baktı. İti an çomağı hazırla derler ama ben seni anmamıştım da. Seni buraya getiren nedir diye sordu. Samuel, bilmiyor olamazsın. Lağvedildiğini de dedi. Sky ise biraz sıkılmış, biraz da bıkmış bir tonla, bu seni ilgilendirmez. Ayrıca madem biliyorsun, zaferini kutlamaya mı geldin? Samuel dudağını bükerek, bilakis bu haberin sende nasıl tecelli edeceğini bizzat görmek istedim. Sky, iyi ya, gördüğün şeyi beğenmiş olmalısın. Samuel ellerini arkasında birleştirmiş, sağa sola doğru yürümeye başladı. Elini biraz yüzünde dolaştırdıktan sonra lakayt bir tavırla, ben seni yıkılmış, dağılmış görmeyi umuyordum. Ama bu halinin beni şaşırttığını söylemeden geçemeyeceğim. Sky başını hafifçe yana doğru eğdi. Sıkıldığı her halinden belliydi. Ancak alaycı bir tonla devam etti. Aa, tabii, tıpkı çocuğunu senin elinden aldığım zamanda senin düştüğün durum gibi mi? Evet, tam olarak öyle görmek istiyordum ama sen beni şaşırttın. Peki eline ne geçti? David ölecek. Sen de öyle. Yardım eden bütün zavallılar da, dedi Samuel ve Sky'a baktı. Sky ise, David senin gibi bir şeytan uşağı ile büyümedi. O iyi bir insan oldu. Hah, iyi insan. Kime göre, neye göre? Bence bu göreceli bir kavram. Ben ve bulunduğum toplum gerçekten iyi olduğumuzu düşünüyoruz. Sky alaycı bir tavırla Samuel'e baktı ve ne kadar çok ben diyorsun. Tıpkı efendin gibi. Hmm, ne demişti efendin yaratıcısına? Sen yanıldın, hata yaptın. Öyle demişti değil mi? Samuel başını onaylar biçimde salladı. Pek tabii ki dedi. Yazık dedi Sky. Hiçbir zaman sınavı geçemediniz. Geçemeyeceksiniz de. Aslında bir rüyada olduğunu, ölüm dediğin şeyin bir uyanış olduğunu anlamadınız ve anlayamayacaksınız da. Sizin için üzülmeye değmez ahmaklar topluluğu, dedi ve sözlerinin etkisini görmeyi bekledi. Samuel'in kılı dahi kıpırdamadı. Sadece gülümsedi. Diğer yandan bütün olayları Mary izliyordu.
Ama hiç kimsenin farkında olmadığı River da olayı seyrediyordu. Ya da ne dersiniz? Gerçekten hiç kimsenin haberi yok muydu? El Ahkem River'ın omzuna dokundu. Gitme zamanı der gibi baktı ve işaret verdi. River zihni karmakarışık bir halde onunla yürüdü. Boyut perdesi tam açılacakken River, Mary'nin saç tokasını fark etti. Sonra kendi elindeki saç tokasına baktı. Sanki aynılardı. İşte tam o anda nasıl olduğunu anlamadığı bir şekilde Mary ile göz göze geldiler. El Ahkam'a baktı. Hocası tebessüm ediyordu. Mary ise oldukça karmaşık duygular içerisinde olduğu yüzünden belli olacak bir şekilde River'a bakmaya devam etti. Genç adama bakarken oldukça acı bir tebessüm belirdi Mary'nin yüzünde ve gitmelerini izledi. Bu sırada Sky olup biteni fark etmiş ve zihninden her şeyi izlemişti. Sonrasında başını havaya kaldırdı. Mağaranın tepesindeki deliklerden gökyüzünü izlerken zaman yaratılanlar içindir. Biz sadece oynuyoruz dedi. Bunları sessiz söylemişti. Mary bu sözleri anlamış ve hızla oradan ayrılarak atı ile dolu dizgin yaşlı kadının mağarasına doğru sürmeye başlamıştı. Samuel ise bu sözlerin kendisine söylendiğini zannederek bana bilmediğim bir şey söyle. Zaten bunları biliyorum dedi. Sky, aa evet unutmuşum. Sen ve senin o üstün kibrin değil mi? Sana her şeyi çok önceden anlatan yaradanını bile dinlemeyip yine kibrini göklere çıkaran o şeytanla işbirliği yapan birine ne söylenebilir ki? Samuel bir kahkaha attı. Ölümünü izlemek güzel olacak Sky dedi. Bilge kadın ise ona acıyan ve tiksinen gözlerle bakıp senin cehennemde yanışını seyretmek çok eğlenceli olacak. Şimdi defol mülkümden diye yanıtladı. Samuel'in çok eğlendiği her halinden belli oluyordu. Omuzlarını silkerek ben kazandım, ben kazandım diyerek çıktı. Sky da ardından bakarak şimdilik dedi ve gökyüzünü izlemeye devam etti. Dostlar, bugünkü bölümün sonuna geldik. Bilge Kedi kanalını izlediğiniz ve bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu hikayeleri sizlerle paylaşmak benim için büyük bir zevk. Yeni bölümler ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Sizin geri bildirimleriniz benim için çok değerli. Ayrıca inkspired ve Instagram üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.